Merhaba çocuklar. Ünitemiz kimyasal tepkimelerde hız. Bu ünitenin ilk konusu tepkime hızı. Bu konuda tepkime hızını ve ortalama hızı tanımlayacağız. Hız formülünü çıkaracağız. Girenler ve ürünler açısından hız ilişkisi kuracağız ve hız hesaplamaları yapacağız. Birim zamanda madde miktarında meydana gelen değişime tepkime hızı denir. Ortalama hız ise belli bir zaman aralığında meydana gelen hızdır. Tepkime hızını formül haline getirmek için madde miktarındaki değişimi zamandaki değişime oranlarız. Madde miktarındaki değişme son miktar eksi ilk miktar, zamanda meydana gelen değişme ise ulaşılan son zaman eksi başlangıç zamanıdır. Buna göre tepkime hızı formül haline getirildiğinde son miktar eksi ilk miktar bölü ulaşılan son zaman eksi başlangıç zamanıdır. Madde miktarını ifade eden birimler için mol bölü litre yani derişim, mol, litre, gram alabiliriz. Zaman için saat, dakika, saniye birimlerini kullanabiliriz. Bu durumda hız birimleri de değişir. Örneğin mol bölü litre saat, mol bölü saniye, gram bölü dakika, litre bölü saniye gibi birçok birim kullanabiliriz. Örneğin madde miktarı olarak derişim alındığında girenler ya da ürünler tarafında bulunan bir A maddesinin hız bağıntısı için delta A'nın derişimi bölü delta T yazılabilir. Bunun anlamı A'nın derişimindeki değişme bölü zaman aralığıdır. Bütün kimyasal tepkimeler hızlı başlar. Zamanla hız azalır. Tepkimelerin hızlı başlama nedeni başlangıçta girenlerin miktarının fazla olmasıdır. Zamanla girenlerin miktarı azalacağı için hız da azalır. Birinci grafikte kimyasal bir tepkimeye girenlerin ve ürünlerin zamanla derişimlerinde meydana gelen değişim gözükmektedir. Girenlerin derişimi zamanla azalırken ürünlerin derişimi zamanla artmaktadır. İkinci grafikte ise derişimle doğru orantılı olarak girenlerin harcanma hızının, ürünlerin ise oluşma hızının başlangıçta yüksek olduğu ve zamanla hızın azaldığı gözükmektedir.
Girenlerin derişimi zamanla azalacağı için girenler için son derişim eksi ilk derişim sıfırdan küçük çıkacaktır. Bu nedenle girenler için hız bağıntısı yazılırken bağıntının başına eksi işareti konulur ve böylece hızın pozitif çıkması sağlanır. Ürünlerin derişimi zamanla artacağı için ürünler için son derişim eksi ilk derişim sıfırdan büyük olur. Bu nedenle ürünler için hız bağıntısı zaten pozitif değerli çıkacaktır. Örneğin A maddesinden B maddesinin oluştuğu kimyasal bir tepkimede A ve B'nin hız bağıntılarını yazmak istediğimizde A'nın hız bağıntısı için eksi delta A'nın derişimi bölü delta T, B'nin hız bağıntısı için de artı delta B'nin derişimi bölü delta T yazabiliriz. Kimyasal bir tepkimede bir maddenin oluşma ya da harcanma hızı maddenin mol sayısıyla doğru orantılıdır. Yani bir maddenin miktarı ne kadar fazla ise oluşma ya da harcanma hızı o kadar fazla olur. Kimyasal bir tepkimede girenler ve ürünler arasında kesirli bir eşitlik kurulmak istendiğinde aşağıdaki bağıntılar kullanılabilir. Örneğin katsayısı iki olan A ve katsayısı üç olan B'nin tepkimeye girerek katsayısı beş olan C'yi oluşturduğu bir tepkimede maddelerin hızları arasındaki ilişkiyi oluşturmak için bir bölü iki A'nın hızı eşittir bir bölü üç B'nin hızı eşittir bir bölü beş C'nin hızı bağıntısını yazabiliriz. Ayrıca hızları derişimlerdeki değişime bölü zamandaki değişime şeklinde yazarken de girenlerin başına eksi işareti koymayı unutmamalıyız. Katsayısı iki olan A ve katsayısı üç olan B maddelerinin tepkimeye girerek katsayısı beş olan C maddesini oluşturduğu bir tepkimede A, B ve C maddelerinin hızları arasındaki ilişkiyi belirlemek için yine katsayılar bir bölü şeklinde yazılabilir. Bu durumda A'nın hızının B'nin hızının üçte ikisi kadar, C'nin hızının da beşte ikisi kadar olduğu belirlenir. Soruda tepkime denklemine göre A'nın harcanma hızı verilmiş, C'nin oluşma hızı sorulmaktadır.
Burada yine katsayılar bir bölü şeklinde yazılıp eşitlik kurulduktan sonra sonuç bulunabilir. Ya da mol sayısı hızla doğru orantılı olduğu için üç mol A'nın harcanma hızı iki mol bölü litre saniye ise iki mol C'nin oluşma hızı kaç mol bölü litre saniyedir şeklinde bir orantı kurulup yine dört bölü üç mol bölü saniye sonucu elde edilebilir. Bazen kimyasal bir tepkimedeki maddelerin hızlarını eşitlemek için tam sayılar kullanılması istenilebilir. Bu durumda tepkimedeki bütün katsayılar çarpılır. Elde edilen sonuç bir bölü katsayı şeklinde yazılan bağıntı ile çarpılır. Böylece maddelerin hızları tam sayılar kullanılarak eşitlenmiş olur. Örneğin katsayısı dört olan A ve katsayısı üç olan B maddelerinin tepkimeye girerek katsayısı beş olan C maddesini oluşturduğu bir tepkimede A, B ve C'nin hızlarını tam sayılar kullanarak eşitlemek istediğimizde katsayıları çarparız. Elde edilen altmış değerini bir bölü katsayı şeklinde yazdığımız bağıntıyla çarparız. Böylece A, B ve C'nin hızları tam sayılarla ifade edilen bir eşitlik haline getirilmiş olur. Bu tepkimede de A, B ve C maddelerinin hızları arasında tam sayılarla ifade edilen bir eşitlik oluşturmak için katsayıları yani iki ve üçü çarparız. Elde ettiğimiz altı değerini bir bölü katsayı şeklinde yazdığımız bağıntıyla çarptığımızda A, B ve C'nin hızları arasında tam sayılarla ifade edilen bir eşitlik oluşturmuş oluruz. Bu soruda hidrojen gazı ile ilgili bilgi verilmiş ve yine hidrojen gazının oluşma hızı sorulmaktadır. Ancak verilen birimler önemlidir. Hidrojen gazının miktarı litre olarak verilmiş ancak oluşma hızı mol bölü saniye olarak istenmektedir. Bu nedenle ilk önce hidrojen gazının on üç virgül kırk dört litresinin normal koşullarda kaç mol olduğu hesaplanır. Hesaplama sonucunda H iki gazının mol sayısı sıfır virgül altı olarak belirlenir. Daha sonra hidrojen gazı için hız hesaplamasına geçilir.
Hız formülümüz madde miktarı bölü zamandır. Ancak soruda zaman dakika olarak verilmiş ancak saniye olarak istenmektedir. Bu nedenle de sıfır virgül altı bölü iki dakika olarak belirlenen birim daha sonra saniyeye çevrilmek için birim dönüştürme işlemi yapılır ve böylece hidrojen gazının oluşma hızı sıfır virgül sıfır sıfır beş mol bölü saniye olarak belirlenir. Bu soruda da magnezyum ve hidrojen klorürün etkileşim tepkimesi verilmiş ve on dört virgül dört gram hidrojen klorürün on virgül sekiz gramının dört saniyede harcanması sırasında hidrojen gazının ortalama oluşma hızının kaç mol bölü dakika olduğu sorulmuş. Biliyorsunuz ki hız bağıntısı yazarken madde miktarı yerine başlangıçta alınan ya da kalan miktarı yazmıyoruz. Madde miktarındaki değişmeyi yazıyoruz. Yani harcanan ya da oluşan miktarı alıyoruz. Bu nedenle hidrojen klorürün harcanan miktarını hesapladığımızda üç virgül altı gram olarak buluyoruz. üç virgül altı gram hidrojen klorür bir buçuk mol geliyor. Hız bağıntısını yazdığımızda bir buçuk mol hidrojen klorür bölü dört saniye olarak belirliyoruz. Ancak bizde, e, istenen hız birimi mol bölü dakika. Bu sebeple hidrojen klorürün hızını mol bölü dakika olarak belirlemek için birim dönüşümü yapıyoruz. Bunun için de altmış saniye bölü bir dakika ile çarptığımızda hidrojen klorürün harcanma hızını yirmi iki virgül beş mol bölü dakika olarak belirlemiş oluyoruz. Daha sonra katsayılar yardımıyla ya da bir bölü katsayı bağıntısını yazarak hidrojen klorürün hızından hidrojen gazının hızına geçiyoruz. Ve böylece hidrojen gazının hızı da on bir virgül yirmi beş mol bölü dakika olarak belirlenmiş oluyor. Soruda azot gazı ile ilgili bilgi verilmiş ancak hidrojen gazının oluşma hızı sorulmaktadır. Bu nedenle ilk önce azot gazının verilen miktardaki mol sayısı hesaplanır. Azot gazı sıfır virgül bir moldür. Katsayılar yardımıyla hidrojen gazının mol sayısına geçilir. bir mol azot gazı oluşurken üç mol hidrojen gazı oluştuğu için sıfır virgül bir mol azot gazı oluşurken de sıfır virgül üç mol hidrojen gazının oluştuğu hesaplanır.
Daha sonra hız birimi olarak litre bölü saat istendiği için bulunan mol sayısı litreye çevrilir. bir mol yirmi iki onda dört litre geldiği için normal koşullarda sıfır virgül üç molünde altı virgül yetmiş iki litre geldiği hesaplanır. Daha sonra hidrojen gazının hızı için litre bölü dakika olarak hesaplama yapılır. Ancak hız birimi saat olarak istenmektedir. Bu nedenle dakika saate çevrilir. Birim dönüşümü için bulunan değer altmış dakika bölü bir saatte çarpılır ve böylece hidrojen gazının oluşma hızı on üç virgül kırk dört litre bölü saat olarak hesaplanmış olur. Bu soruda da ürünlerden biri olan C maddesinin zamanla derişimindeki artışı gösteren bir grafik verilmiş, ancak soruda A'nın tükenme hızı istenmektedir. Grafik bilgileri C'ye ait olduğu için öncelikle C'nin oluşma hızı hesaplanır. C'nin oluşma hızı üç bölü yirmi mol bölü litre dakikadır. Katsayılardan hareketle A'nın tükenme hızına geçilir. Ancak birim gram cinsinden istendiği için birim dönüşümü de yapılır ve böylece A'nın tükenme hızı bir gram bölü litre dakika olarak belirlenmiş olur. Şekilde A maddesinin belli bir zaman aralığında derişiminde meydana gelen değişimi gösteren bir grafik bulunmaktadır. Ancak soruda B maddesinin oluşma hızı istenmektedir. Grafik A maddesine ait olduğu için A maddesinin hızı öncelikle bulunabilir. Daha sonra A maddesinin hızından B maddesinin hızına geçilebilir. A maddesi girenler kısmında olduğu için zamanla derişimi azalmaktadır. Bu nedenle son derişim eksi ilk derişim negatif çıkacaktır. Sonucun negatif çıkmaması için bağıntının başına eksi işareti koyulur. A maddesinin hızı hesaplanır. Katsayılar yardımıyla B maddesinin hızına geçilir. Evet çocuklar, kimyasal tepkimelerde hız ünitesinin bu konusu burada bitti. Bir sonraki konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.